Etkinlik bölümümüzde ilk etkinliğimiz kavram haritası. Baktığımızda kelimeleri kullanarak uygun yerlere yazılması istenmiş. Bir numaraya baktığımızda inorganik bileşikleri hatırlarsanız dört çeşit inorganik bileşikten bahsetmiştik. Su, asit, baz ve mineraller, tuzlar olmak üzere. Buna göre baktığımızda düzenleyici olanlar minerallerdir. Çözücü olarak kullandığımız sudur. pH'ı yediden küçük olanlar asit, pH'ı yediden büyük olanlar baz dediğimiz dört çeşit inorganik bileşiğimizdir. Yine organik bileşiklere baktığımızda ise organik bileşikler enerji verenler olarak düşündüğümüzde birinci enerji kaynağı olarak karbonhidratlar, ikinci enerji kaynağı olarak yağlar, üçüncü enerji kaynağı olarak proteinler kullanılmaktadır. Düzenleyici olarak baktığımızda protein yapılı düzenleyicilerimiz enzimler ve hormonlardır. Aynı zamanda sindirilmeyen e, düzenleyicilerimiz daha sonra bahsedeceğimiz vitaminler, organik bileşiklerden. Nükleotit yapılı olanlar enerji molekülü olarak A T P'yi kullanırız. Yönetici molekül olarak e, nükleik asitleri kullanırız. Nükleik asit dediğimiz bileşikler daha sonra ayrıntılı inceleyeceğimiz kalıtımı sağlayan D N A ve protein sentezinde görev alan R N A olmak üzere iki çeşittir. İkinci etkinliğimizde dehidrasyon ve hidrolizin kıyaslanması istenmiş. Kıyaslamada artı eksi özellikleri belirtmemiz istenmiş. Baktığımızda dehidrasyonda su oluşurken hidrolizde oluşmaz. Enerji dehidrasyonda kullanılırken hidrolizde kullanılmaz. Enzim e, her ikisinde de görev alır. Su tüketme dehidrasyonda su tüketilmez, hidrolizde su tüketilir. Büyük molekül oluşturma dehidrasyona özgü bir durumdur. Enerji oluşturma her ikisi için de enerji oluşturma söz konusu değildir. Küçük molekül oluşturma hidrolizde sindirim yapıldığı için küçük moleküller oluşur. Üçüncü etkinliğimizde doğru yanlış ile doğru çıkışın bulunması istenmiş. Yapısında karbon bulunduran canlıların üretebildiği bileşiklere biz organik deriz. Dolayısıyla Doğru olmuş olur. Bir çözeltinin pH değeri azaldıkça bazik özelliği artar denilmiş. pH değeri düştükçe yediden aşağı indikçe asidik özellik artar. Dolayısıyla yanlış olmuş olur. Asitler suda hidrojen iyonu veren organik bileşiklerdir. Doğrudur. Bu durumda doğru çıkış üçüncü çıkış olmuş olur. Dördüncü etkinliğimizde minerallerle ilgili tablonun tamamlanması istenmiş. Kalsiyum kemik diş yapısında kullanılan kas kasılmasını sağlayan mineralimizdi. Eksikliğinde görülen hastalık özellikle raşitizm dediğimiz kemiklerdeki erime, eğilme, bükülmeler. İkincisi kanda O iki C O iki taşıyan demir ve eksikliğinde kansızlık yani anemi görülür. dört numaraya baktığımızda D N A, R N A, A T P yapısına katılan fosfor ve kemik diş zayıflaması görülür eksikliğinde. İyot, tiroksin hormonu yapısında özellikle metabolizma hızını düzenleyen tiroksin hormonu yapısında kullanılır. Eksikliğinde guatr dediğimiz hastalık görülür. Sodyum, potasyum sinirlerde uyarı iletiminde kullanılır. Bitkilerde klorofil yapısında özellikle yeşil renk veren ve enzimlerde de çokça kullandığımız magnezyum dediğimiz elementimizdir. Beşinci etkinliğimizde kavram haritası tamamlanması istenmiştir. Vücudumuzun yüzde yetmişten fazlasını oluşturan inorganik bileşiğimiz sudur. Enzim, hormon gibi bileşiklerin yapısındaki düzenleyici olanlar minerallerdir. Asit baz tepkimeleri sonucu oluşanlar tuzlardır. pH değeri yediden büyük olan bileşikler baz, yediden küçük olup turnusol kağıdının rengini kırmızıya çeviren bileşikler ise asit olarak isimlendirilir. Altıncı etkinliğimizde aşağıda verilen karbonhidrat çeşitlerinin açıklamalarından faydalanarak uygun yerlere yazınız denilmiş. Bir numaraya baktığımızda patateste bulunan nişasta polisakkarit çeşididir. Arpa şekeri dediğimiz maltoz, malt şekeri. Karaciğer ve kaslarda depolanan glikojendir karbonhidratımız. Kan ve üzüm şekeri olarak bilinen glikozdur. Meyve şekeri fruktozdur. Sütte bulunan ikili şeker laktozdur. A T P'nin yapısındaki şeker ribozdur. Çay şekeri, ikili şekerimiz sükrozdur. Böceklerin kabuğunda bulunan kitin polisakkaritidir. Bitki hücre duvarında bulunan ise selüloz polisakkaritidir. Yedinci etkinliğimizde ise mono di polisakkarit sınıflandırılması istenmiş. Bir numara glikojen polisakkarittir. İki numara glikoz monosakkarittir. Üç numara kitin polisakkarittir. Dört numara selüloz polisakkarittir. Beş numara fruktoz monosakkarittir. Altı numara riboz monosakkarittir. Yedi numara galaktoz monosakkarittir. Sekiz numara nişasta polisakkarittir. Dokuz numara deoksiriboz monosakkarittir. On numara laktoz disakkarittir. On bir numara sükroz ve on iki numara maltoz yine disakkarit çeşitleridir. Sekizinci etkinliğimizde bir kavram haritası verilmiş yağlarla ilgili. Baktığımızda bileşik yağlar, nötral yağlar gibi sınıflandırma yapılmış. Bir numaraya baktığımızda yapısında glikoz bulunan yağlar bizim glikolipid dediğimiz özellikle hücre zarının yapısında kullanılan yağlardır. İki numaraya baktığımızda bazı vitaminler ve eşey hormonlarının yapısına katılanlar steroid dediğimiz yağlardır. Üç numaraya baktığımızda yapısına fosfat bulunduran yağlar fosfolipid dediğimiz yağlardır. Dört numaraya indiğimizde doymuş yağ dediğimiz yağlar hayvanlarda bulunan özellikle yağlardır, katı haldedir. Karbon atomları arasında tek bağ bulunur. Doymamış dediğimiz yağlar ise yağ asitleri, doymamış yağ asitlerimiz bitkilerde bulunur. Sıvı haldedir. Karbon atomları arasında çift bağ bulunur. Örneklendirilmesi istenmiş. Doymuş dediğimiz yağlara örnek olarak hayvansal yağlar verilebilir. Örneğin tereyağı, kuyruk yağı, hayvanlarda özellikle elde edilen. Ondan sonra yine hayvansal kökenli olan iç yağı dediğimiz ya da organların etrafındaki yağlar gibi. Bitkisel kökenli olan doymamış yağlarımız ise sıvı yağlarımız daha çok ayçiçek, mısır, zeytin gibi bitkilerden elde ettiğimiz yağlardır. Dokuzuncu etkinliğimizde besinlerin yağ bakımından zengin olanların sınıflandırılması istenmiş. Portakal suyunda yağ bulunmaz, elmada bulunmaz. Yağ bakımından zengin olan zeytinimiz, ayçiçeğimiz, havuçta yağ oranı düşüktür, cevizde yağ bol bulunur, buğdayda yağ oranı düşüktür, domateste düşüktür, margarinde yağ oranı yüksektir şeklinde sınıflandırma yapabiliriz. onuncu etkinliğimizde verilen özelliklerin karbonhidratlar ve yağlar açısından sınıflandırılması istenmiş. Karbon, hidrojen, oksijen atomları içerme her ikisi için de ortaktır. Aralarında ester bağı bulunduran yağlardır. Hücre zarının yapısına katılan her ikisi de hücre zarının yapısına katılır karbonhidratlarda, yağlarda. Yapı taşları glikozit bağıyla bağlı olanlar karbonhidratlardır. D N A, R N A yapısına katılanlar karbonhidratlardır. İkinci derece enerji kaynağı olanlar yağlardır. Beyin hücrelerinin kullanabildiği tek enerji çeşidi glikozdur, karbonhidrattır o da. Dehidrasyon tepkimeleriyle polimerleşebilme özelliği her ikisi için de ortaktır. Birleştirilerek polimerler elde edilebilir karbonhidrat ve yağlarda da. on birinci etkinliğimizde soru işaretli yere yağ sentezi yapan, burada önemli nokta budur, bir hücre için hangileri yazılabilir diye sorulmuş. Sentez tepkimesi sırasında su oluşacağı için su miktarının artması beklenebilir, yazılabilir. Yağ miktarının zamanla artacağını düşünürsek bir sentez olduğunu yazılabilir. Gliserol miktarının azalması gerekirdi. Yapı taşı gliseroller ve yağ asitleri birleştirilerek yağ elde edeceği için dolayısıyla gliserol yazılmaz. Ester bağı oluşacağı için ester bağı miktarında artış gözlenebilir, yazılabilir. Dediğim gibi yağ asidi ve gliserol kullanılacağı için miktarlarında azalma gerekir. Aynı şekilde A T P kullanılacağı için miktarında azalma olması gerekir. Bunlar yazılamaz. on ikinci etkinliğimizde yapılandırılmış gridde bir analiz çalışması istenmekte. Yapısında glikozit bağı bulunan moleküller hangileridir diye sorulmuş. Glikozit bağı karbonhidratlar arasında bulunduğuna göre di ve polisakkaritlere bakmamız gerekir. Bu durumda üç numara selülozda bulunur. Yine beş numara laktozda bulunur. yedi numara nişastada bulunur. dokuz numara maltozda bulunur. on numara glikojende bulunur ve on iki numara sükrozun yapısında bulunan bağdır glikozit bağı. B şıkkına baktığımızda insanlar tarafından üretilebilen moleküller sorulmuş. İnsanlar protein sentezleyebilirler, yağ sentezi yapabilirler. Baktığımızda laktoz insanlarda, memelilerde üretilebilen bir şeker olduğu için laktoz sentezi yapabilirler. Ve e, baktığımızda glikojen, on numara glikojen sentezini insanlar yapabilirler. Bitkiler tarafından sentezlenen moleküller sorulmuş. Bunu, buna baktığımızda bunun dışında kalan pek çok molekül bitkiler tarafından zaten sentezlenebilecektir. Bitkiler e, protein sentezler, yağ sentezler, selüloz sentezler, glikoz sentezler, laktozu üretemezler, deoksiribozu sentezlerler, nişastayı sentezlerler, riboz şekerini sentezleyebilir, maltoz bitkiseldir sentezleyebilirler, glikojeni üretemezler, gliserol üretebilirler ve sükroz üretebilirler. Nükleik asitlerin yapısında bulunan moleküller sorulmuş. Hatırlarsanız riboz ve deoksiribozdu bunlar. Ee, bu durumda altı ve sekiz olmuş oluyor cevabımız. Yağlar hangi moleküllerden oluşur denilmiş. Yağlar yağ asitleri ve gliserolün birleşmesinden oluşurdu. Burada yağ asitleri verilmemiş, sadece gliserol verilmiş. Bu durumda on bir cevabımız. Hangileri yapı ve depo polisakkaritidir diye sorulmuş. Ee, yapı polisakkariti olanlar ve depo polisakkariti olanlar selüloz yapı burada olan, nişasta depo ve e, glikojen yine depo polisakkaritidir. on üçüncü etkinliğimizde proteinlerin görevlerinin eşleştirilmesi istenmiş. Kanda O iki C O iki taşıyan hemoglobindir. Yani iki. Hücre zarına katılan baktığımızda glikoproteinler altı. Savunma sağlayan antikorlarımız üç. Kas kasılmasını sağlayan aktin, miyozin gibi proteinlerimizdir beş. Midede sindirim yapmak enzimlerin görevi pepsin enzimi olabilir yedi. Kanı pıhtılaştırmak fibrinojen gibi proteinlerimizin görevidir. Demir depolamak ferritin proteininin görevidir. Kan basıncını düzenlemek özellikle albümin gibi proteinlerimizin görevidir. Aşağıda verilen kimyasal tepkimelerin hangi hücrelerde gerçekleştiği sorulmuş on dördüncü etkinlikte. Baktığımızda aminoasitten protein sentezi hem bitkilerde hem de hayvanlarda gerçekleşen bir tepkimedir. Glikoz galaktozdan laktoz sentezi süt şekeri olduğu için hayvanlarda gerçekleşir.
Laktoz, e, glikoz, fruktozdan sükroz sentezi bitkilerde gerçekleşir. Yağ hidrolizi, gliserol ve yağ asitine dönüşümü her ikisi hücre çeşidinde de görülebilir. Monosakkaritten glikojen sentezi hayvanlara özgüdür. Maltozun glikoz ve e, iki adet glikoza parçalanması bitkilerde, bitkisel hücrelerde gerçekleşebilir. Hayvanlarda sindirim kanalında bu tepkime gerçekleştirebilir sadece. on beşinci etkinliğimizde doğru ve yanlış sınıflandırılması istenmiş. Baktığımızda protein yetersizliği savunma sistemini etkilemez denilmiş. Yanlıştır. Antikorlarımız azalacağı için savunma sistemi olumsuz etkilenir. İki aminoasitin arasındaki peptit bağıdır, glikozit bağı değildir. Yanlış. Protein sentezinde oluşan su ve bağ sayısı birbirine eşittir. Çünkü her su bir bağ oluşturmak için yapılır. İnsanlar yirmi çeşit aminoasit üretebilirler denilmiş. Yanlıştır. Biz on iki çeşidini üretebiliriz aminoasitlerin. Radikal grupları aminoasitlerin çeşitliliğini sağlar. Doğrudur. Protein sentezinde aminoasitlerin radikal grupları bağlanır denilmiş. Yanlıştır. Bir aminoasitin karboksil, diğerinin amino grubu arasında kurulur peptit bağları. Doymuş yağlar zeytinyağı gibi bitkisel kökenli yağlardır denilmiş. Yanlış. Hayvansal kökenli yağlar doymuştur. Küçük moleküllerin birleştiği tepkimelere dehidrasyon denir. Hidroliz denilmez, yanlış. Galaktoz ve laktoz hayvanların ürettiği karbonhidratlardır. Doğrudur. Böceklerin kabuğunda ve mantar hücrelerinin duvarında kitin polisakkariti bulunur. Doğrudur. Fosfolipidler hücre zarının yapısını oluşturan yağlardır. Doğrudur. Deniz ürünlerinde bol bulunan iyot eksikliğinde guatr hastalığı görülür. Doğrudur. Altı karbonlu monosakkaritler glikoz, fruktoz ve galaktozdur. Doğrudur. Yağlar suda çözünmezler, organik çözücülerde çözünürler. Doğrudur. Temel aminoasitleri bitkiler üretebilir. Bütün aminoasitleri bitkiler üretebilir. Doğrudur. Bitki hücre duvarında selüloz kağıt yapımında kullanılan bir polisakkarittir. Doğrudur. Proteinler yapı maddemiz olduğundan enerji vermezler denilmiş. Yanlıştır. Üçüncü enerji kaynağı olarak proteinleri kullanırız. Mineraller, asitler, vitaminler inorganiktir denilmiş. Ee, mineraller ve asitler için doğrudur ama vitaminler organik moleküllerdir. O yüzden yanlış. Glikojen insan karaciğer ve kaslarında depolanır. Doğrudur. pH'i yediden büyük bileşikler baz olarak isimlendirilir. Doğrudur.